Rüyada elma görmek. Yok ısırıyordum, yok yeşildi, yok kırmızıydı, yok yarısı şöyleydi, yok çürüktü anlamında söylemeyeceğim. Ee, bilimsel olarak toplumlarda, psikolojide, edebiyatta, sanatta toplumların buna vermiş olduğu anlam açısından rüyada elma görmek ne demek? Ee, mesela elma Adem Havva'nın cennetten kovulmasına sebep olmuştur. Örneğin Pamuk Prensesi Yedi Cüceler masalında parlak kırmızı rengindeki elmaya aldanan prensesi derin uykuya sürüklese de masalın sonunda prensin öpücüğüyle onu sonsuz bir aşkla buluşturabiliyor. Yunan mitolojisinde Eris tarafından Zeus'a fırlatılan nifak tohumudur. Paris'i üç güzel arasında en güzelini seçmek zorunda bırakır ve Truva Savaşı'na sebep olur. Bir başka efsane ise uyanış ve aydınlanma gibi dönüşümlerin aracısı olan bu gizemli meyvenin Newton'un başına düşmesiyle de yer çekimini keşfetmesine vesile olur. Buna benzer bir sürü örnek var. Yani rüyada elma görmek belirsiz durumun keskin bir kırılmayla netlik kazanacağı ve sonrasında büyük bir değişim yaşanacağını haber verir. Yani belirsiz durumunuz net bir şekilde büyük bir değişim yaşanacağını haber edecek, büyük bir kırılmayla değişim olacak. Tüm olumsuz bakış açılarına rağmen bir şeylerin aşılması yeni bir başlangıcın habercisidir aslında elma. Yani iyi ve güzel olanı temsil eder. Bu anlamda pozitif bakmanız gerekiyor. Gerçekten iyi ve güzeli temsil ediyor elma.